Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ve kardeşimle birlikte ilk Minecraft videosu delir delir delir. Minecraft videosu olduğu için arkadaşlar sizinle bir tane böyle bir şey yapacağız. Hızlı anlatacağım. İki tarafa da ev yapacağız. Kardeşim bunu seçti, ben de bunu seçtim. Bugün bir dakika ben bir uzaklaşayım da öyle konuşayım. Bugün arkadaşlar kardeşimi çok pis bir şekilde trolleyeceğim.
Gitti bu da gitti. Adamız yok. Ne yapıyorsun kız? Kız ne yapıyorsun? Aa, öldü.
Evet arkadaşlar şimdi kardeşim.
Şurası nasıl kırıldı ya?
Kardeşim.
He.
3 dediğim an başlıyoruz, tamam mı?
He.
1, 2, 3 başla.
Arkadaşlar ben evimi birazcık renkli yapacağım.
Arkadaşlar bakın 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 nasıl yapayım.
Oy. Şurası kırılmış nasıl? Ay. Buralarını kim kırdı ya?
Efendim kardeşim, ne oldu?
Abi biri benim evimi patlattı. Yani kırıyor.
Bir dakika bir uyuyalım. Evet arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Yapıyor yapıyor. Kır, kır, kır.
Ya!
Kardeşim ne oldu?
Abi biri benim evimi kırıyor.
Allah Allah, gel istiyor. Ya da gelme gelme, yasak görmek. Arkadaşlar trollemeye bakacağım. Bırakacağım. Ben de evimi yapmak zorundayım artık. Evim küçük olacak ya. Evim gerçekten çok kötü olacak çünkü.
Aga şimdi ben de seni trolleyeceğim. Bakın şimdi arkadaşlar abimi nasıl trollüyorum.
Arkadaşlar evim kötü olabilir ya. Çünkü çok kötü yer ya. İlk video oldu ya, heyecanlandım. Güzel yapamadım. Ama sıkıntı yok. Bir dakika. <clears throat> Kardeşim.
Efendim abi?
Ne yapıyorsun?
Hiç, evimin tamamını, evimi taşı ediyorum. Yapıyorum.
Arkadaşlar evim maalesef böyle olacak ya. Kötü mü değil mi yorumlara yazın. Bence idare eder ya. Ev mi ev yani. Normal bildiğimiz ev olmayacak ama sıkıntı yok. Değil mi? Ben biraz şey yapacağım.
Oy oğlum çok iyi göründü lan. Bir dakika şuraya bir koyayım. Bu sefer böyle devam edeceğim. 2 kilo patlıcan aldık bizim komşudan. 2 kilo patlıcan aldık bizim komşudan, komşudan. Şuna bak. Bir bakacağım arkadaşlar ya. Evim baya kötü olacak. Ya. Bir kat daha büyüteceğim ondan sonra galiba bir bakayım.
Aga, sen üst beni görmüyormuş gibi yap.
Videoda gördüm ki. Bak göründü. Git lan oradan. Git. Sen ne yapıyorsun?
Hı? Hiç.
Evime mi baktın?
Yok.
Git.
<laughs> Tamam.
Döverim ha. Bak yan odada bu arada arkadaşlar. Şey, mikrofondan konuşuyoruz.
Duduttu internetini.
Evet arkadaşlar geri geldim.
Ben duduttum.
Yan odada şey yapıyor. Oynuyor kardeş. Lan yan odada oynuyor. Bir de gelmiş herhalde şey iksir şey etti. Gitti. Herhalde beni trollemek istiyor. Ben yer miyim lan? Aga be. Neyse. Bam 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 bam. Lan yok. Bir olsun mu lan böyle? Yok, üstünü şey yapacağım ben. Bir dakika. Bu nasıl duracak? Aa bak bu güzel durdu lan. Aga be. Şöyle. Arkadaşlar artık belki bilgisayardan filan PUBG videoları veya ne bileyim Minecraft videoları, GTA 5 videoları istiyorsanız şeyden ismi neydi ya? PlayStation'ımdan çekerim. Öyle. Aga be. Şimdi gelelim asıl oraya gençler. Çatı. Aga be. Çatıyı yapacağım. Çatı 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 çatı. Çatı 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 çatı. Böyle. Ha oldu lan. Oy.
Hı. Lan yok. Öyle değil. Gençler bu arada evimi nasıl buldunuz? Daha içini yapacağım bu arada. Tam tamamlanmadı. İçini daha yapacağız. İçini yapacağım. Aga lan. Lan. Bir dakika. Heh, tamam. Ya çatı katını hiç sevmiyorum ben. Şöyle. Çatı katı. Aga be. Hı? Bu arada arkadaşlar yeni köpek aldık. Yani şey. Neydi ya ismi?
Boncuk.
Ya biz ne kutlayacaktık? Onun ismi işte. Neydi ya? Abi unuttum, ismini unuttum. <coughs> Noel Baba.
Kaka.
Heh.
Kaka. Ben de seni trollerim de lütfen beni görmüyormuş gibi yap da yapan bir tane blokta ben de seni trolleyeyim.
Evet arkadaşlar. Çatı böyle oldu. Oğlum ya PUBG'ye çok alışmışım. PUBG gibi davranıyor. Şimdi gelelim kapıya. 1, 2. Bu kadar. Aynen. Şimdi arkadaşlar kapıda bir dakika he. Kapıda bir dakika. Bakın bu var. Bu güzel bence ya. Aynen. Bu güzel. Okey. Ondan sonra ışık biraz koyalım. Işık ışık ışık.
Kaka. Kaka. İkide bir beni oyundan atıyor. Girdim mi de bu çıkıyor. İkide bir beni oyundan attı.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Evin içi biraz ışık şey etti. Ama ben tabii ki de altını yapınca. Lan. Otur. Alsana. Lan oyun şey yaptı. Heh. Altını da arkadaşlar Böyle bir dakika, buna bir bakayım. Aynen, bu nasıl böyle bir şey yok. Şu anlık için ama. Evlenmeliyor. Polislere gideceğim. Hop. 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 Bunları ikisini de dışarı çıkalım. Işık arkadaşlar az oldu çünkü evin içini yeni yapıyorum ya.
Aga gece oldu.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar.
Gitti beni.
Arkadaşlar, bütün köşelere şey koyabilirim bence ya. Hı. Nasıl olur? Bakın bundan. Bu bence güzel.
Oh, shoot! This is a robbery! Why are you stealing again? Go get him, Tiger!
Arkadaşlar, özür dilerim ya, şey oldu. İsmi neydi? Oğlum ben bugün her şeyi unutuyorum lan. Ya, çabuk kırdık. Polislere gideceğim. Bir dakika. Arkadaş. Evet arkadaşlar, ben bir uyuyayım, geliyorum ya.
Çok yaşa.
Çok yaşayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Biraz hastayım. Ama sizi düşünüyorum. Düşünüyorum. Siz hepimizden önemlisiniz. Yani şey, bir dakika. Arkadaşlar, istiyorsanız arkadaşlarımla filan videoda gelir. Dışarıda filan bisiklet videosu. Bisiklet videosu çekmeyi istiyorum ama maalesef yani bisikletin arkada şey, ismi neydi ya, tekeri patladı. Ve ne bileyim salınımı hiçbir fikrim yok. Yeni aldık onu normalde. Aldığımızdan beri arkadaşlar hep şişiriyoruz. Şişirdik bir kere, ondan sonra 15-16 gün geçti. Direkt bir söyledik, lastik şeydi salonda. Ben de ne söyleyeyim baba, herhalde şey güzel kapağını kapatamadık, nereden şey olmuyor. Ondan sonra yaptık, şişirdik filan.
Sonra yine aynısı oldu. Yine. Bu büyüdü. Bana sanırım vay canına. Herhalde lastik falan patladı. Bir de ne olsun, haklı çıkmış o. Lastik patlamış.
Videoyu kapat. Bu videoyu sil. Sen yalnız başka video çek. Çünkü ikide bir beni atıyor.
Konuşma.
Bilmiyorum ama. İkide bir attı beni.
Çok konuş.